Vallahi avra kesem ana bana aşağılarını açarım. Avşan. Çok da o eğitim yapıyor ya. He. Ama ben dedik yani ben belediye bize bir makine verecek.
Doğru diyelim bu tarafa doğru açılmış.
Evet.
İçeride başlıyor.
Ha.
Aşağıda tabii. Şu geride başlıyor.
Ama bak orada bak iki tane şey yapacak. İki tane füzyon kaynağı yapacak.
Bir girişe bir çıkışa.
Gelecek, gidecek.
Bir giriş bir çıkış. Yani
Evet.
aradan kesin arada boşluk olacak.
Olacak o işte.
Yani buradan oradan gelecek, bunlar buradan bağlanacak.
Evet. Yüksek
Yani füzyon kaynağının iki tane.
Evet. Geldi mi diyorsun? Nasıl ya?
Lazım olur. Senin o yaptığın şey de olmadı. Evde kenara bir şey gene çaldırmadı.
Olur.
Şey etti.
Olur.
He, sonra kendisi yaptı onu.
Değil mi? Ben eski daha kolay bırak.
He. Kolay. He.
En ufağı, en ufağı. En ufağından başlarsın. Büyüğünü bırak.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Tonya Karaağaçlı köyünden Mehmet İnce.
Mehmet İnce, siz şu anda sanırım Yıldızlı toki inşaatında çalışan bir eleman mısınız, işçi misiniz yoksa
Evet, evet elemanım. Okul inşaatında eleman.
okul inşaatında?
Evet.
Pekala, şu anda gördüğümüz kadarıyla beraber okulun, tabii okul çok güzel yapılmış bir okul. Yalnız okulun hemen girişinde böyle muhteşem, görkemli, yüksek gerilimli böyle bir direk görünüyor.
Evet.
Bu direkten rahatsız olmadınız mı?
Rahatsız olduk. Olduk. Telefonlarımız bozuldu. Kendimiz böyle bir baş ağrısı bile oluyor. Rahatsız oluyorum yani. Telefon şeyden, elektrik şeyinden rahatsız oluyorum.
Hani bu yüksek gerilimin vermiş olduğu rahatsızlık mı?
Tabii, tabii. Yüksek gerilimimiz rahatsız ediyor. Yani telefonlarımız zaten çekmiyor. Mevcut telefonum da bozuldu. Bundan. Bundan etkilendi. Bu bizi rahatsız ediyor ama küçük çocukları ne derece rahatsız eder bilemem.
Pekala inşaat başladığı zaman da bu direk burada mıydı okul?
Burada, burada tabii.
Buradaydı. Pekala bu direkle ilgili bu direği buradan kaldıralım gibi yetkililer herhangi bir çalışma yapmadılar mı?
Direk önceden. Onu bilemiyorum.
Geldiler, geldiler.
Onu ben bilemiyorum.
Buraya geldiler. Ankara'dan da geldi, müfettiş geldi. Burada TEDAŞ'ın Trabzon müdürü, TEDAŞ müdürü geldi. Ama henüz burada.
Ne için geldiler pekala?
Bu direk için. Yüksek gerilim kalkması için.
Yapamadılar mı o işi?
Şu an demek ki yapılmadı. Burada bir telefon görüşmesi. Efendim?
Efendim sizleri tanıyalım.
Ben Yaşar Bayram, Söğütlü Köyü'nden.
Yaşar Bayram. Pekala siz bu manzaraya ne dersiniz Yaşar Bey? Yarın bugün buraya gelecek dönemde 2013-2014 eğitim öğretim yılında öğrenciler burada, daha doğrusu bu okula gelip eğitim öğretim görecek. Siz yani çocuğunuz var mı bilmiyorum ama minik yavrularımızın bu yüksek gerilim altında eğitim görmesi sizin için doğru mu?
Ya yoksa torunum var. Bence sakıncalı. Çok sakıncalı. Yani burada bunda yıldırım vurur çocukları. Bunu siz daha iyi benden bilirsiniz. Yani sonra bunun ne diyorlar ona?
Radyasyon sacağı ya.
Radyasyonu var.
Radyasyon var ya.
Yani bunu bizim yetkililerimiz bizden daha iyi bilir ama artık onlar ne derler bilemiyoruz artık bizim buna. Biz kolumuz kısa bizim, uzanamayız o kadar ileriye. Onlar bizden daha ileriye uzanırlar. Ama geldiler, gördüler, baktılar.
Gene aynı aynı devam ediyor bu burada.
Ya direği kaldırmak için mi yetkililer geldi buraya?
Evet geldiler, evet geldiler. Ben de burada çalıştım bu toki inşaatında.
Pekala bilginiz var mı? Ne söylediler direkle ilgili?
Ya bizim bilgimiz onlar o konuda biz bir şey duyamadık onlardan.
Kaldıracağız mı direği buradan dediler.
Çünkü biz onların dışında kalırız böyle seyirci olarak. Ama onlar ne dediler, sonuçta ne karar verdiler onu bilemiyoruz artık yani biz.
Hani doğru mu bu direğin burada olması size göre?
Bence doğru değil. Bu direk aslında sapıtılmış bir direk burada. Bunun projesinden bile sapıtılmış yani bizim duyduğumuza göre.
Nasıl sapıtılmış?
Yani yeri aşağı yukarı buradan 300 metre yukarıdaydı, 300-400 metre yukarıdaydı. Aldı geldi koydu onu 300-400 metre aşağıya. Artık neden geldi koydu onu, niye koydu bilmem yani. Bu buradan viraj almış gibi oldu. Direkt giden bir şeyi viraj almış gibi niye yaparsın sen? Yani o çekilişinden de belli buradan bu hattın.
Pekala o zaman okul yapılmadan önce eğer direk buradaysa okulu yapan artık TOKİ'liler, toki yetkilileri neden o zaman inşaatı, okulu bu direğin içerisine, bu direk sahasının içerisine koydular?
Ya adamlar bilemiyor artık, o konuyla bilemiyorum ama buraya bir sürü yetkili geldi buraya.
O konuyla ilgili bir bilginiz var mı?
Tekten geldiler. Burada bunu gördüler yani. Bunu bilmeyecek ne var yani? Onlar bilmiyorlar da biz mi bileceğiz burayı biz?
Anlıyorum. Pekala biraz önce Mehmet amcayı sanırım.
Evet.
Mehmet amca telefonunla ilgili bir şikayette bulundu burada çalıştığı süre içerisinde. Sizin böyle bir sağlıksal anlamda olumsuz bir şey yaşadınız mı burada? Bu yüksek,
Ya ben de telefonum az önce orada görüşecektim ama burada çekmedi telefonum. Ne yalan konuşayım?
neden sadece yüksek gerilimin olması değil
Yüksek
Tamam da bunun
mi?
gerilim hattından olmasından dolayı bunlar.
altına çekmiyor canım. Bunun altına çekmez telefon.
Pekala sağlıksal anlamda o bir olumsuzluk yaşıyor musunuz veya psikolojik anlamda
Ya en azından buraya yıldırım attı mı çekiyor yıldırım. Buradaki çocuk ne olur? Okuldaki çocuk ne olur? Atar buraya bir yıldırım ne oldu yani?
hani yüksek gerilim yıldırımı çekiyor mu diyorsunuz?
Çekiyor tabii ya sen.
Çekebilir.
Hani çocukları burada bir facia mı bekliyor o zaman diyelim?
E tabii fazla bekliyor ya. Ve yıldırım attı mı ne olacak oradaki buradan geçen çocuk, bunun altından geçen çocuk. Ben hatta aşağıdan da geçeydi yıldırım. Ben onunla karşılaştım böyle bir yıldırım atmasında tam da yani altına girmedim ama 4-5 metre olsam böyle şimşek çakar gibi bir şimşek çaktı orada. Sanki çekti, çekiyor dersin onu yıldırımı. Yani oraya atsaydı o yıldırım ne olacaktı? Biz gittiydik orada yani ama Allah'tan ömrümüz vardı yani. <laughs>
Yağmurda kaçtık doluya mı tutulduk diyorsunuz?
<laughs>
Yani.
Yağmurdan kaçtık oraya tuttuk. Bu yağmurlu havada o yapar onu yani.
Pekala okulun yine ya hemen yan tarafında küçük bir şu anda bir trafo görüyorum ben. Bu trafoyu da ne için yaptılar buraya?
Bunu Mehmet amca anlat.
Okulu besliyor o tarafa.
O okulu besliyor değil mi?
Okulu besliyor.
Onun bir sakıncası yok. O gelen ona gelen hat yer altından geçen bir hat.
Az.
Yeraltı hattı. O bu onun gibi değil ki.
Bundan 150 bin volt elektrik geçiyormuş.
Ona can kurban ona.
150 bin volt.
Elektrik direği orada
Yani o sakıncalı. Bu insan buna böyle bakarken insan bir hoş oluyor. Farkında mısın? Böyle baktığımız sanki böyle etkileniyor insan.
İnsan olarak her türlü şüpheye yaratıyor.
Şu yerde aşırıda demiri birbirine sürt, demirden şeye çıkar, çeker seni demir.
Artık bunu niye koydu burada, yerine koymadılar?
Ha burada demiri birbirine sürt, ha burada yerde etkili.
Çekiyor çekiyor yani.
Yani biz buna şahit olduk.
Burada.
Tabii yerde ya orada yerde şey yüklerdik, şey direği.
Bu o zaman önemli bir gelişme bu. Bu gelişmeyi o zaman bir tane tane anlatır mısın Mehmet amca? Buyur.
Şu, yani yerde olan bir demir bile birbirine sürtsen etkili. Yani seni başlayıp titretmeye kıvılcım çıkar demirden.
Kıvılcım çıkıyor ondan.
Pekala, bunu bir örnek halinde gösterebilir miyiz şu anda? Var mı burada? İki tane demiri sürtelim birbirine.
Öyle demir buralarda yok şu anda, zaten her şey toplandı gitti canım.
Hani şu anda diyorsunuz ki burada bu yüksek gerilimin altında iki tane demiri alalım.
Sakıncalıdır. Devletimiz ne yapmalı, yapmalı, bu kadar nimetleri ki buraya getirdi. Bunu daha başka, bu da bir nimettir. Öyle ya, ama bu burada bu vatandaş, bu çocuklara yazık.
Bu tehlikeli nimet, tehlikeli nimet.
Tehlikeli yani. Bunu bu başka müsait yere kaydırılırsa vatandaş için, hepimiz için, gelecek için sağlıklı olur. Bizim görüşümüz bu. Ama devlet diyecek ki bunun altında tahrip olun, yanın, o da ayrı bir şey. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya yok, ne diyeceğim daha ben ya. Bunu devlet biliyor. Devletin yapacak olduğu iş bu. Ben ne diyeyim ben devlete, ben emir veremem ki. <laughs> Ona benim gücüm yetmez ki. Kendileri görüyor bu. Yani burada dediğin zaman şunu, bunun mühendisi var, her şeyi var. Bunu görüyor. Niye bunu bu şekilde yapıyor bilemiyoruz artık yani. Devletin görevi bu. Bizim görevimiz değil ki. Biz de bir vatandaş, bir Allah kulu.
Bunlar full çalışıyor. 2-3 tane var.
Biz devlete bağlıyız. Burada kimse kimseyi suçlamasın yani.
Ya suç diye bir şey yok.
Herkes suçunu biliyor. Yani, bunu yapan da biliyor suçunu.
Bizim anladığımız o.
Yani bunu buraya, bu okulu buraya koyan da biliyor suçunu. Bu binaları buraya koyan da biliyor suçunu. Bu burada olduğu halde. Yani benim buna dememek, bizim buna dememiz bir şey gerek yok ki yani. Ama ha ne olur ne olmaz onu bilemiyoruz artık. Allah bilir.
Evet Mehmet Bey, siz son olarak ne söylemek istersiniz?
Ben son olarak söylemek isterim ki devletimiz güçlüdür, büyüktür. Bu imkanları ki buraya yaptı, bunu buradan bir başka yere kaydırsın. Ama artık ne derece yapar, yapmaz onu da ben bilemem. Bizi o şey aşar.
Yani okul çağına gidecek olan çocuklarınız olsa bu mahallede oturduğunuzu varsayalım bu mahallede. Çocuklarınızı bu okula gönderir misiniz?
Ben gönderirim. Ben buralı değilim zaten. Ben Tonyalıyım. Ben işçiyim burada.
Evet.
Benim olsa ben buraya şey etmem. Ben de zaruri olarak işçiyim da mesela burada şey yaparım. Yoksa ben öyle normalde şey etmem. Bunun altında iş de yapmam. Ama tabii işçiyim.
Mecburiyet diyorsunuz. Ekmek parası.
Mecburiyet. Öyle yani.
Siz gönderir misiniz çocuğunuzu buraya efendim?
Ben göndermem ki ya. Niye göndereceğim? Ben çocuğumu buraya gönderemem ya. Başka okulda var, gönderirim de.
Hani gönderip de hasta olmasını istemezsiniz, rahatsız olmasını istemezsiniz.
Ben istemem hasta olmasını burada. Niye ya? Ne olacak yani? Bir çocuk dediğin zaman bu bir milli servet de bu ya. Bunlar kolay mı bunu meydana getirmek?
Öyle.
Hastane kapısında uğraşmak çok zor. Orada deve yanında katmaya benziyor hastane kapılarındaki <laughs> uğraşmak.
Anlıyorum. Teşekkür ediyorum efendim bilgilerinizden dolayı.
Biz teşekkür ettik.
Biz de teşekkür ederiz kardeş.
Biz teşekkür ettik. İnşallah hayırlı olur.
Bilmem hatamız varsa özür dilerim, ne bileyim ben. <laughs>
Ama buraya kimse alacak. He? Bizim de buraya bir pompayı tam şeye mi koyuyorsun? Tamam abi. Kenara koyuyorsun değil mi? Şuradan yukarıya.
Hadi güle güle.